Okların ikisi de aynı. Tıpkı şapka püskülleri gibi. Acaba beni kurtaran adamlar Karabey'i tanıyorlar mı? Bunu öğrenmeliyim ve bunun bir tek yolu var. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Burada da yoklar. Gidelim Alaz. Kimse yok mu? Sanki kayboldular. Acaba gerçekten gezginciler miydi? Kafam karıştı. Obaya dönüp Melike ile ve Kadir amca ile konuşsam iyi olacak. Hadi Alaz.
Şşş. Uyu kızım, uyu.
Çok üşüyorum.
Senin de ateşin var Gülşah'ım. Bu sana iyi gelecek.
Melike nasıl?
Uyuyor. Hadi sen de uyumaya çalış. Alpman?
Melike'ye bakmıştım Hacer teyze.
Melike çok hasta maalesef. Gülşah da hastalandı. Anneannesine bulaşmasın diye ikisi de bizim çadırda.
Hastalandılar mı? Neden?
Bilmiyorum oğlum. Sen de çadıra yaklaşmazsan iyi edersin.
Kadir amca.
Alpman, bütün öğleden sonra seni aradım. Neredeydin?
Halaz'la ormana gitmiştim. Kadir amca nerede?
Alpman, Kadir amca çok hasta.
Hasta mı? Melike ve Gülşah da hastalanmış.
Evet, hızla herkese bulaşıyor. Havalar soğuyor, hep onların etkisi. İnsanları ısıtmamız gerek.
Henüz yakacak toplamadık.
Toplamamız gerek.
Ben halazı alıp toplayabildiğim kadar toplarım.
Dur şimdi, hava kararmak üzere. Sabah gün aydınlanır aydınlanmaz gideceğiz. Çadırına gir ve sakın çıkma.
Tamam, gün aydınlanır aydınlanmaz.
Ne düşünüyorsun oğlum?
Babamı, obayı, meğer ne çok şeyle uğraşıyormuş.
Baban için obanın insanları ailesidir. Oba bizim hayatımızdır. Ve durum böyle olunca inan bana severek yaparsın. Bunu sen de anlayacaksın.
Anlıyorum. Anlıyorum ama sanki herkese yardım edemiyorum.
Edersin oğlum. Şimdi biraz dinlen. Yarın yapacak bir sürü işimiz var.
Günaydın Alaz. İnsanlar için yakacak bulacağız bugün. Ama önce Kadir amcayı görmeliyim. Bekle beni. Kadir amca? Kadir amca.
Alpman, senin burada olmaman gerekiyordu.
Kadir amca iyi misin?
Yaklaşma evlat. İyileşeceğim, korkma.
Kadir amca ben seni çok merak ettim.
Biliyorum, biliyorum. Ama ben iyileşene kadar buraya gelmesen iyi olur. Bir de şunu bilmelisin. Şifrenin bir kısmını çözdüm.
Çözdün mü? Neymiş?
Biri yardım istiyor.
Yardım mı?
Beni kurtarın. Aynen böyle yazıyordu.
Beni kurtarın. Acaba kim yazdı?
Bilmiyorum. İyileşince geri kalanını çözmeye devam edeceğim.
Anladım Kadir amca. Dinlenmelisin. Benim de sana haberlerim var. Ama iyileşmeni bekleyeceğim.
Tamam. Dikkatli ol evlat.
Çok geçmiş olsun. Beni kurtarın. Acaba notu kim yazdı?
<coughs> Çok hastayım.
Baybars, hasta değilsin.
Şşt, acaba benim canım ne istiyor?
Baybars.
Ben de çok hastayım. Ah nasıl hastayım bir bilseniz.
Baybars dedim. Çabuk uzaklaş çadırdan. Çabuk.
Baybars ne yapıyorsun?
Kardeşim hasta. Annem de canın ne istiyorsa ondan pişireyim diyor. O da canım hiçbir şey istemiyor diyor.
Hiç beni düşünen yok.
Sen de hasta numarası mı yapıyorsun?
Sence de haşlanmış yumurta harika olmaz mıydı?
Baybars, bu yaptığın doğru değil. Haşlanmış yumurta istiyorsan sadece bunu söylemen yeterli.
Açken mantıklı düşünemiyorum, ne yapayım? Sen nereye gidiyorsun?
Yakacak toplayacağız. İnsanların ısınması gerek. Hadi gel.
Ama ben aç aç çalışamam ki.
<laughs> Sen kesin yemişsindir bir şeyler.
Yani bir somun ekmek, tereyağı ve bal yedim ama onlar sayılmaz ki.
<laughs> Bir somun ekmek mi? Yürü hadi yürü. Yapacak çok işimiz var.
Harika. Alpman ve Baybars da geldi. Artık daha çok kişiyiz.
Ben... <coughs>
Hasta değil, turp gibi turp.
Keşke olsa da yesem.
Çocuklar, hasta olmadığınıza çok sevindim.
Akşama kadar birkaç günlük yakacak toplamış oluruz.
Güzel. Ben obada kalmalıyım. Sen arkadaşlarını yönlendir Oğuzhan. Ne de olsa bundan böyle benim yardımcımsın.
Hı? Yardımcı mı?
Evet. Oğuzhan'ı başarılı çalışmalarından ötürü yardımcım yaptım. Siz de onu dinlerseniz sevinirim. Hepinize kolay gelsin çocuklar.
Yardımcı mı? Karabey'in yardımcısı olmak da nereden çıktı?
Duyduğun gibi başarılı çalışmalarımdan ötürü. Çünkü ben senin gibi vaktimi boşa harcamıyorum.
Ben de vaktimi boşa harcamıyorum.
Öyle mi? Dün öğleden sonra neredeydin?
Bunu anlatacaktım ama fırsatım olmadı.
Dur tahmin edeyim. Ormandaydın.
Evet ve...
İşte gördün mü? Biz nelerle uğraşıyoruz, sen nelerle Alpman. Gerçek bir oba beyi obasıyla ilgilenir. Ve daha fazla kaybedecek zamanımız yok. Yola çıkıyoruz.
Oğuzhan ben...
Tahminlerime göre önceliğimiz yakacak bulmak. Üzülme Alpman.
Yamaçlara kadar gelmemiz şart mıydı?
Geçen sefer buraya geldiğimizde birçok kurumuş dal görmüştüm. İşte istediğimiz kadar toplayabiliriz.
Tabii karşıya geçebilirsek.
Bu köprüden geçeceğiz.
Ağaçlara çok güvenmeyin.
Sana kalsa kimseye güvenmeyeceğiz.
Hem yaşlı hem de kurular. Kırılma ihtimalleri çok yüksek.
Bir bakalım.
Oğuzhan hayır. İstemediğimiz şeyler olmasın.
Alpman, sen az önce Karabey'i duymadın galiba. Oğuzhan onun yardımcısı ve biz o ne derse onu yapıyoruz.
Bence konuşmak yerine çalışmaya başlasak iyi olur. İlk önce ben gideceğim.
Birlikte gitsek daha iyi olur. Oğuzhan biliyorum yine şüphelendiğimi düşüneceksin ama gerçekten konuşmamız gerek.
Yine ne oldu?
Ormana gitme sebebim bataklıktan beni kurtaran adamlar var ya.
Evet.
Karabey'in şapkasıyla aynı şapkayı kullanıyorlardı. Gülme, gördüm.
Aynı şapkayı taktıkları için ortaklar yani.
Evet.
Adamlar seni bataklıktan kurtardı.
Evet ama hasadı çalanın onlar olduğunu düşünüyorum.
Başladık yine.
Dur bir dinle.
Yeteri kadar dinledim.
Oğuzhan!
Alpman!
Tahminlerime göre yine kavga etmeye başladılar.
Hep Alpman'ın suçu.
Alpman kavga etmeyi sevmez bir kere.
O yüzden sürekli tartışıyorlar değil mi?
Sürekli Oğuzhan tartışıyor.
Oğuzhan artık bey yardımcısı. Sanırım onun ve sizin anlamanız gereken şey bu.
Ne olmuş yani bey yardımcısıysa?
Ne olacak? Kara Bey bu görevi Alpman'a değil Oğuzhan'a verdi. Ve bence Alpman bu durumu kıskandı.
Ne?
Ne? Alpman mı?
Alpman mı?
Neye gülüyorsunuz? Gülmeyin.
Çok ama çok komiksin Emir.
Hı? O ses nereden geldi?
Sanırım tam üzerinde durduğumuz daldan.
Sakın kıpırdamayın.
Kıpırdamıyoruz ama çatlamaya devam ediyor.
Ben 3 deyince kenarlara doğru koşmaya başlayacağız.
Bu hiç iyi bir fikir değil Oğuzhan. Nerenin çatladığını anlayıp...
3 deyince. Aa!
Oğuzhan!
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 Oğuzhan düştü.
İmdat!
Acele edin.
Oğuzhan'ı kurtarmalıyız.
Acele edin.
Çabuk!
İmdat!
Çabuk!
Oğuzhan'ı kurtarmalıyız.
Hadi arkadaşlar hadi!
Yardım edin!
Hadi çabuk olun hadi!
Oğuzhan dayan! Seni kurtaracağız.
Hadi acele edin!
Oğuzhan dayan! Oğuzhan dayan!
Dayan Oğuzhan.
Kayaya tutun.
Kayaya tutun Oğuzhan!
Dayan, dayan Oğuzhan.
Olamaz!
Galiba bakamayacağım.
Onu kıyıya çekmeliyiz. Halat lazım.
Halatı ben alırım.
Seni kurtaracağız Oğuzhan. Halatı bu ağaçtan döndürelim.
Kaçkar, Baybars, halatı tutun.
Halatı ver atayım.
Vermem.
Ha?
Oğuzhan, halatı yakala. Neden olmuyor?
Çabuk olun! Daha fazla dayanamıyorum. Hadi!
Sana bırak dedim.
Onu birlikte kurtaracağız.
Çekiyoruz. Az kaldı. Dayan biraz daha. Hadi biraz daha, biraz daha çekin.
Kurtuldun Oğuzhan. Kurtuldun. Oğuzhan! Oğuzhan!
Onu hemen obaya götürmeliyiz.
Biz götürürüz.
Emir neden böyle yapıyorsun?
Baybars, Kaçkar, onu taşımama yardım eder misiniz?
Emir?
Tahminlerime göre bu meseleyi daha sonra konuşabilirsiniz. Şimdi Oğuzhan'ı düşünmeliyiz. Taşımak için tahterevan yapalım.
Çocuklar iyi misiniz? Neler oldu?
Biz iyiyiz. Ama Oğuzhan biraz su yutmuş.
Nehre nasıl düştü?
Onun yüzünden.
Ne?
Yakacak toplamaya gitmiştik. Nehri geçmemiz gerekiyordu. Köprüde ne olduysa Oğuzhan düştü.
Alpman?
Ben bir şey yapmadım. Köprüyü kullanmayalım diyen benim.
O zaman neden kullandınız?
Ama Oğuzhan gitmek istedi.
Sen de onu durdurmadın.
Onu durdurmalıydık.
Seni daha dikkatli sanırdım Alpman.
Bakın gerçekten ona söyledim. Gitmeyelim dedim.
Ama köprünün üstünde onunla tartışmaya devam ettin. Ona ne söylüyordun?
Ben
Anlaşıldı. Bırakalım Oğuzhan dinlensin. Şimdi lütfen çadırınıza gidin. Daha fazla sorun istemiyorum.
Oğuzhan benim en yakın arkadaşım. Ben burada kalacağım.
Oğuzhan benim yüzümden düşmedi ki.
Artık bir önemi yok Alpman. Daha dikkatli olmalıydık.
Ama ona söyledim. Biliyorsunuz.
Ben galiba gidip biraz dinleneceğim. Oğuzhan kısa zamanda iyileşir umarım.
Baybars?
Üzgünüm Alpman.
Kaçkar sen dinle bari.
Emir haklı. Köprüden daha hızlı geçmemiz gerekiyordu. Neden durdunuz?
Kara Bey sandığımız gibi biri değil. Oğuzhan'a bunu söylüyordum.
Yine Kara Bey meselesi.
Kaçkar hiçbir şey için geç değil.
Ama olabilirdi. Oğuzhan'ı son anda kurtardık. Kara Bey elinden geleni yapmaya çalışıyor Alpman. Ne kadar üzüldüğünü gördün değil mi? Belki de sen yanılıyorsundur.
Nerede hata yapıyorum? Kimseye derdimi anlatamıyorum. Hiç kimseye. İnsanların bana inanması için ne yapabilirim? Ha? Bu da ne? Bir mektup. Babamdan.
Canım oğlum, seni uyandırmaya kıyamadım. O yüzden bu mektubu yazıyorum.
Gittiği gece yazmış.
Ben yokken kendine ve obamıza çok iyi bak. Her şeyi en iyi şekilde yapacağına eminim. Bir derdin, sıkıntın olursa obaya en yakın arkadaşlarımdan birini, Karabey'i gönderiyorum. Ona güvenebilirsin. Size yol gösterecek. Sözünden çıkma.
Kara Bey gerçekten babamın arkadaşıymış.
Karabey'in elinden geleni yapacağına eminim. Ona yardımcı ol. Güçlü ol, sabırlı ol, yürekli ol. Tez zamanda görüşmek üzere. Baban.
Olamaz. Ben ne yaptım? Günaydın Hacer teyze.
Günaydın Alpman.
Balık getirdim. Hastalara şifa olur.
Olmaz mı? Olur tabii. Hem de ne şifa. Herkesi iyileştirir.
Gülşah'la Melike nasıl oldu?
Biraz daha iyiler. Senin neyin var? Yoksa hasta mısın?
Değilim. Sana kolay gelsin.
Alpman, gün gelecek sen şanlı bir bey olacaksın.
Günaydın Alpman.
Günaydın.
Duyduğuma göre erkenden ormana gitmişsin. Herkes hasta, kimsenin dermanı yok. İşler sana kaldı.
Burası hepimizin obası.
Haklısın. Ben de çıkacağım birazdan. Hala yeni bir yer bulamadık.
Eğer isterseniz, yani isterseniz sizinle gelebilirim.
İstemez miyim? Çok iyi olur. Ne de olsa ormanı senden iyi bilen yok.
Ben hazırım. İstediğiniz zaman gidebiliriz.
Oğuzhan'a bakayım gideriz.
Oğuzhan iyi mi?
İyi olacak. Sen de gelmek ister misin?
Aa, sonra. Ben halazı hazırlasam iyi olacak. Halaz, hadi gidiyoruz. Ormana, işimiz var. Biliyorum yorgunsun ama bu gerçekten önemli. Hadi. Her şeyi düzeltmem gerekiyor. Kalkar mısın? Halaz lütfen. Ne? Gittiğimiz yerde bir mısır tarlası mı var? Olsa iyi olur yani. Benim de karnım acıktı. Aferin oğluma.
Nereden başlıyoruz?
Nehre uzak yerlerden.
Gidelim.
Çamur yok, yükseklik yok, ayı yok. <laughs> Günler sonra galiba yerimizi bulduk Alpman.
Evet, burada yaşayabiliriz.
Gidip müjdeli haberi oba halkına da verelim. Sayende başardık.
<laughs>
Hadi gidelim.
Sanırım Mısır'ı hak ettik.
Hadi Oğuzhan, hadi!
Baybars, seni yenmesine izin verme.
Giderek daha da güçlenmişsin sanki. Çorbalar yaramış.
Sen de hala güçlüsün Baybars.
Ben kazandım, ben kazandım.
Bu sayılmaz ama.
Bal gibi de sayılır. Bu yılın en güçlü balaban balığı Baybars.
Oğuzhan, eski gücüne kavuştun sanırım.
Henüz değil. Baybars'ı hala yenemiyorum.
Beni hiçbir zaman yenemedin ki.
Oğuzhan, nasılsın?
İyiyim.
O gün olanlar için özür dilerim.
Arkadaşlar arasında olur böyle şeyler. Önemli olan hatamızı anlayıp özür dilemek.
Haklısınız. Bunu onun anlamasına da sevindim.
Herkes barıştığına göre güzel haberi verebiliriz. Alpman obanın yeni yerini buldu.
Alpman isterse yapamayacağı şey yoktur.
Ne zaman gidiyoruz?
Mümkünse hemen. Yarın toplanmaya başlarız.
Herkese haber vermeliyiz. Akşama toplantı yapalım.
Ah, yapalım, yapalım tabii. Siz nasıl isterseniz.
Gördüğün gibi her şey düzelmeye başladı Alaz. Melike, iyileşmişsin.
Alpman sen ne yaptın?
Biliyorum, biliyorum. Biz de Alaz'la bunu konuşuyorduk. Ve her şeyi düzeltmeye çalışıyorum, inan bana. Bundan sonra tartışma yok. Uslu duracağım, merak etme.
Çabuk gel benimle.
Melike dur, yavaş.
Geldiler.
Aa, anladım. Herkesin iyileştiğini göstermek için beni buraya getirdin. Sizi eskisi gibi sağlıklı gördüğüme...
İyiyiz, iyiyiz. Bizi dinle şimdi.
Neler oluyor?
Kartal'daki şifrenin tamamını çözdüm. Duyunca çok şaşıracaksın evlat.